Memurlar Haber kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir gelişme daha var. dört D'li işçilerin zorunlu emekliliği hakkında Cumhurbaşkanlığı tarafından cevap geldi arkadaşlar. Evet, neydi bu sorun? Bu sorunu önce bir dipnot olarak sizlere sunayım. Normalde kamu işçilerinin, memurların ya da kamuda çalışan işçilerin hiçbir şekilde böyle bir problemi yok. Ama ve lakin altı yüz doksan altı K Y K ile kadroya geçen, taşerondan kadroya geçen işçiler adına prim günleri dolduğu anda arkadaşlar direkt emekli ediliyorlar. Ama atıyorum adam kırk beş yaşında prim gününü dolduruyor ama emeklilik olması için elli sekiz yaşını bekleyecek. Bunun gibi çok problemler var. Ediliyorsunuz arkadaşlar, bir gün bile tutulmuyorsunuz kamuda. Bununla ilgili video mevcuttur. Bilginiz olsun. Dava da açılacak buna. Zorunlu emeklilikle ilgili bunu da dipnot olarak vereyim. Evet, Cumhurbaşkanlığı CİMER tarafından bir işçiye cevap geldi arkadaşlar. Bu sadece bir işçi değil, bize iletilen memurlar haber nokta com web sitesinin iletişim bölümünde iletilen buna ve benzer otomatik cevaplar gelmiş arkadaşlar. Yani bu sadece bir işçiye değil, üç beş işçiye birden aynı tarz e, yazılar gelmiş. Cevaba bakalım. CİMER tarafından, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi tarafından dört D'li kamu işçisine getirilen cevap, e, gönderilen cevap arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'e otuz bir Ocak iki bin yirmi tarihinde yapmış olduğunuz sayılı başvurunuz yirmi iki Şubat iki bin yirmi tarihinde Bağımsız ve Hizmet Akdiyle Çalışanlar Tescil ve Hizmet Daire Başkanlığı tarafından cevaplanmıştır diyor. Biz özel bilgilerin tümünü kapattık arkadaşlar. İşçiye dair hiçbir özel bilgi burada yer almıyor. Bilginiz olsun. Kurumunuzun kanun ya da kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi bulunmadığından mevcut kanun veya kanun hükmünde kararnameleri uygulamakla yükümlüdür. Başvurunuzda belirtmiş olduğunuz hususlar ise kanun ya da kanun hükmünde kararname değişikliğiyle gerçekleşecek hususlar olup kurumunuzca yapılacak herhangi bir işlem bulunmamaktadır. Ancak başvurunuzda belirtmiş olduğunuz hususlar ileride yapılacak yasal düzenleme sırasında kurumunuzdan görüş istenilmesi halinde ilgili mercilere bildirmek üzere not alınmıştır. Bilgilerinizi rica ederiz. Başvurunuzla ilgili tüm işlemler CİMER internet adresinden takip edebilirsiniz diyor. Yani diyor ki arkadaşlar şu anlık bir e, yasal düzenleme olmadığı için aynen böyle devam edecek ama bunu biz not aldık. E, İleride herhangi bir yasal düzenleme yapılırsa kurumunuzdan görüş istenilirse bunu biz kurumunuzdan alacağız diyor arkadaşlar. CİMER'e devam edin arkadaşlar. Ben size e, buradan bilgi vermiş olayım. CİMER'e bu tarz durumu olan, yani zorunlu emekliliği yaklaşmış, prim günleri daha doğrusu e, yaklaşmış işçi arkadaşlarımıza az önce de belirttim. Adam kırk beş yaşında prim gününü dolduruyor ama elli sekiz yaşını bekleyecek. Nereden baksan on üç sene Maaş almadan böyle bekleyecek. Bu da çok büyük bir problem. Yani bu bütün altı yüz doksan altı K Y K'dan taşerondan kadroya geçen işleri kapsıyor. Şu an beni ilgilendirmiyor derseniz beş sene sonra on sene sonra sizi ilgilendirecek arkadaşlar. O yüzden bu soruna yasal düzenleme şart. Biz elimizden geldiğince bunu gündeme tutmaya devam edeceğiz. Hem Memurlar Haber nokta com web sitesinden hem Memurlar Haber YouTube kanalından diyorum. Ayrıca bu e, resmi yazıyı Memurlar Haber nokta com web sitesinde de bulabilirsiniz. Videonun altına linkini koydum. CİMER'e yazın arkadaşlar. CİMER'e sorununuzu anlatır. E, probleminizi anlatır. CİMER'e yazın. Bunlar ne kadar çok e, giderse arkadaşlar e, CİMER'e. Bunlar çünkü Cumhurbaşkanı tarafından